Başımı alıp dağlara çıkacağım. Avazım çıktığı kadar haykıracağım. Dağlar taşlar yıkanacak gözyaşlarımla. Beni onlar anlayacak derken beni sen anla diyordum aslında. Baktın öylece, baktın anlayamadın. Teselli edecek sözler aradın, çığlığımı duyamadın. Suskun olduğum günlerde yüreğimin neden buz tuttuğunu düşünmedin hiç. Girip göz bebeklerimden bana bakmaya zamanın mı yoktu, yüreğin mi bilmiyorum. Beni ben anlatmaya yetmedim biliyorum. Seni anladım mı yeteri kadar? Şimdi onu düşünüyorum. Sar beni. Sar. Üşüyorum.